varlığına saygı duyulan, duruşuyla etki yaratabilen, bolluğuyla, bereketiyle etrafına ışık saçan kadınlara dönüşmek istiyorsak, çağlar boyu evrimleşmiş erdemlerimizin üzerinde tekrar çalışmalıyız. Kendimizi parçalarcasına koşuşturmaya vermekten D N A'larımıza var olan özelliklerimizi tekrar hatırlamalıyız. Üstelik bu unutmuşluk halinin bizi soktuğu ruhsal ve fiziksel hasta etme halinden hızla akıllanıp çıkmak zorundayız. Goethe'nin on yedinci yüzyılda Faust eserinde söylediği gibi ebedi dişidir bizi yukarı taşıyan. Peki nedir bu ebediyete uzanan erdemler diyecek olursak, incelediğim tüm kadim bilgelikler, farklı kültürlerin mitleri, dinler tarihi ve bunun gibi beni özellikle yedi ortak ana dişil erdemle bir araya getirdi. İlk başta yaratıcılık, ikincisi şefkat, üçüncüsü bütünsellik, dördüncüsü adalet, beşincisi dirlik düzen, altıncısı dayanışma ve yedincisi dönüşüm. Bunları bilmek hem kendimizi hem de kadınlığı hem de genç kızlara hazırlanacak ortam için son derece önemli. Akıl insanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellikse erdemli bir birey olmak için öncelikle aklı iyi kullanmak gerekiyor. Akılla bu erdemlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Tüm şefkatimle paylaşmak istedim.